Evet. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün pekmezli helva yapacağız gördüğünüz üzere. Teflon tavam, kara tavam yine ortada. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle iki tane unumuz. Evet, bir, iki. Evet, unumuzu tamamen yağsız kavuruyoruz. Çünkü yağla kavrulduğu zaman sağlıksız oluyor. Ne oluyor? O yağ içinde yandığı için sağlıksız oluyor. Tat kaybı oluyor. Böyle unu kendi başına kavuruyoruz. Rengi biraz kahve, kahverengimsi olduğu zaman ondan sonra biraz soğuduktan sonra yağını veriyoruz. Yağ yanmaması için. Evet, bu kadar yağımız var. Bir kaşık da tereyağı. Tereyağı ağır olduğu için pekmezimiz. Sade pekmez değil. Yarı yarıya. Yarı su yarı pekmez. Şekerli yapmıyoruz bugün. Böyle. Evet. Bunu da çekemedim. Bu da son konservem. Bu senenin son konservesi. Altında şey var, biberle fasulyemiz. Çok yapalım. Yani hepsini kendimiz için değil, konu komşuya, akrabaya da vereceğiz biraz. Konserveleri. Dediğim gibi unumuzu yağsız.
Evet. Biraz açalım. Evet. Böyle bence un helvası daha sağlıklı oluyor. Evet. Unumuz rengi böyle biraz kahverengimsi oldu. Şimdi yağımızı bırakıyoruz. Evet. Evet. Unumuz biraz soğudu bu arada. Bakın. Böylece yağımız yanmamış oluyor. Ve çok sağlıklı oluyor. Evet. Evet. Az bir şey de tuzumuzu koyalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şerbetimizi dökelim. Evet. Pekmezimizi döktük. Yüzde elli, yüzde elli. Su, pekmez. Evet. Böyle çok sağlıklı oluyor. Hani yağımız yanmadığı için. Unumuzu kavurduk. Tam biraz kavur, kavruldu. Ondan sonra soğumaya bıraktım. Unumuz çok sıcakken yağ koyarsak yine yağımız yanacaktır. Yine şey olacaktır. Güzel olmayacaktır. Şimdi çok sağlıklı ve çok güzel oldu. Yanık yağ olmaz. Evet, ya pekmezi yaptık. Çocuklar yani rahatlıkla yedirebilirsiniz çocuklarınıza, yaşlılarınıza. Evet.
Bak rengi ne kadar güzel oldu. Çok güzel. Evet. Bir bardak zeytinyağımızı koyduk. Şimdi bir kaşık da tereyağı bırakacağım. Sonra ocağımızın altına. Ve böylece yağımız yanmamış oluyor. Çünkü yağla un beraber kavrulduğu zaman yani o yağımız yanıyor haliyle. Düşün. Evet. Bir kaşık böyle normal tereyağı bırakalım. Çok az. Evet. Tereyağımızı verdik. Evet. Evet, ocağımızı kapattık.
Evet, helvamız böyle oldu. Pekmezli. Tadı çok güzel olmuş. Hiç rahatsız etmiyor. Yanık yağ kokusu vermiyor. Evet, şeker de yok içinde, pekmezli. Böyle zeytinyağlı, tereyağlı böyle. Çok güzel oldu. Evet. Helvamız gerçekten çok harika oldu. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı da unutmayın. Bildirim zilini açarsanız bütün yemeklerden haberdar olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Evet, bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.